Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. 19 Mart 2022 Cumartesi günü günlük COVID-19 tablosu. Toplamında birinci doz aşılamadaki uygulama 57 milyon 752 bin 216, ikinci doz uygulama 52 milyon 926 bin 256, üçüncü doz uygulama 27 milyon 474 bin 575. Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Manisa, Zonguldak ilk 10 ilimiz ve mavi renk. Şanlıurfa, Batman, Siirt, Diyarbakır, Bingöl, turuncu, Muş, Mardin, Bitlis, Ağrı, Elazığ ise sarı renk. Toplamında test sayısı 295.004, vaka sayısı 17.328, vefat sayısı 105, iyileşen hasta sayısı 18.269, günlük test ve vaka oranı ise 5.87.